Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır.
Şehzademiz nerede? Uyuyakalmamıştır inşallah.
Bekir Ağa.
Yahu lalam, latife ediyorum. Malum şehzademiz pek genç.
Hünkârımız Sultan Süleyman daha gençti geldiğinde. Lakin yaptıkları ortada. Şimdi koca bir cihanın sultanı.
İyi dersin de o vakit başka şehzade yoktu ki. Oysa şimdi tam dört şehzade var sırada bekleyen.
Sus be adam, edebinle konuş.
Saruhan Sancak Bey'i Şehzade Mustafa Hazretleri.
Hadi kızlar oyalanmayın. Daha bir yığın işimiz var. Nimet Kalfa.
Buyurun Fidan Hatun.
Bu gece için en güzel cariyeleri hazırla. Şehzademizin gönlünü hoş tutalım. Malum sultanımızın emri. Bir an evvel çocuk istiyorlar.
Sen hiç merak etme Fidan Hatun. Ben alakadar olurum.
Şehzade Hazretleri, nicedir yolunuzu gözlemekteyim. Geldiniz, şeref verdiniz. Bendeniz Bekir Ağa kulunuz her daim emrinizdeyim. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divanı açıyorum.
Şehzade Hazretleri, müsaadeniz olursa sarayla alakalı malumat vermek isterim.
Dinleyeceğim Lala. Her şeyi bilmek istiyorum. Fakat evvela Bekir Ağa'yı anlat bana. Zira kulağıma bazı laflar geldi. Bekir Ağa hakkında ağır ithamlar var. Rüşvet, iltimas, vazifeyi kötüye kullanma. Nedir bu işin aslı astarı Lala? Kim ne biliyorsa anlatsın.
Esnaf su koyuverdi Bekir ağam. Kimse bir şey ödemiyor. Şehzade geldi ya, ondan medet umuyorlar.
Az biraz bekleyelim bakalım. Sonra bilirim ben onlara yapacağımı. Şehzade Hazretleri beni görmek istemişler.
Bekleyin, çağrılacaksınız.
Ne oldu? Niye çağırmışlar? Bir şey söylediler mi?
Bir malumatım yok ağam.
Sizi şikayet etmiş falan olmasınlar ağam.
Tasalanma. Şikayet etseler ne olacak ki? Şehzademiz daha bir çocuk. İki lafımla onu avucumun içine alırım. Ondan sonra da aynı nizam devam edip gider.
Bekir Ağa!
Şehzade Hazretleri beni buyurmuşsunuz.
Gel şöyle yaklaş.
Huzurunuzda olmak benim için büyük şeref. Bu sayede yüce devletimiz için yapmış olduğum kıymetli hizmetlerden sizlere bahsedebilirim.
Lüzum yok Bekir Ağa. Ben o kıymetli hizmetlerin neler olduğunu öğrendim. Rüşvet, iltimas ve daha bir sürü yüz kızartıcı itham.
Aman şehzadem, haşa huzurdan. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ki yalan bunlar, iftira.
Bunları bana değil, kadılara anlatırsın. Lala,
Buyurun şehzadem.
irademdir. Bekir Ağa hakkındaki ithamlardan yargılansın ve hak ettiği cezaya çarptırılsın.
Şehzadem, yalan bunlar, iftira şehzadem. İftira, iftiraya kurban ediyorlar beni.
Alın götürün. Zindana atın.
Şehzadem acıyın bana şehzadem. Şehzadem ben suçsuzum. Yemin ederim suçsuzum. Şehzadem kıymayın bana. Şehzadem kıymayın bana. Dinleyin beni şehzadem, kıymayın bana.
Devam edelim.
Şehzadem, şehzadem bağışlayın beni. Allah'ım sen bana yardım et. Şehzadem, evlatlarım var, onları yetim bırakmayın şehzadem. Bağışlayın beni şehzadem. Bağışlayın.
Bir karar vermekten daha zor olan bir şey varsa o da kararından dönmektir Mustafa. Bu bazen zafiyettir, bazen de meziyet.
Dur! Bir Cihan Sultanı olarak kararınızın ölüm olacağını söylemiştiniz. Kendimi sizinle eş tutup aynı kararı veremezdim.
Şehzadem.
Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır.
Şehzadem ben de sizi bekliyordum.
Yalnız bırak beni.
Mahidevran Sultanımızdan bir haber geldi o yüzden. Vazifesinden azledilmişler. Haremi artık Hürrem Sultan idare edecekmiş.
Validem nasıl?
Sıhhati yerindeymiş çok şükür. Fakat bir hayli üzülmüşler. Yakında buraya gelecekler. Anlayacağınız şehzadem, Hürrem Sultan yine yapmış yapacağını.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sen de kimsin?
Esas siz kimsiniz? Ne işiniz var burada? Sizin yüzünüzden hayvan kaçtı.
E, isabet olmuş, yazık olacaktı.
Yazık mı? İki gündür onun peşindeyim ben.
E, iki gündür vuramadığına göre pek becerikli avcısın.
Elena.
Geliyoruz anne, buradayız. Sana kolay gelsin. Bekle burada, belki hayvan acır haline de gelir.
Elena, kim bu adam, tanıyor musun?
Daha önce hiç görmedim.
Ben de görmedim ama çok yakışıklıymış. Öyle değil mi?
Ay sana erkek olsun, hepsi yakışıklı. <laughs>
Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Hiç anne, konuşuyoruz öyle Rita'yla.
Belli, gelemediniz bir türlü. Çamaşırlar nerede?
Burada işte anne, getirdim.
Yıkayın çabuk haydi.
Selena,
Ne var Rita?
seninki orada hala.
Kim benimki?
Şehzade Hazretleri, her yerde sizi aradık.
Buradayım işte.
Bağışlayın beni ama bu yaptığınız usullere aykırı. Bir şehzade...
Kaideleri biliyorum Lala.
O halde riayet etmenizi istirham ederim şehzadem. Başınıza bir şey gelseydi bunu hünkârımıza nasıl izah ederiz?
Babamdan haber yok mu?
Ne hususta şehzadem?
Sefere katılma emrim gelmedi hala.
Yakında gelir şehzadem.
Ya ne yapıyorsun sen orada?
Oturuyorum.
Oturacak başka bir yer bulamadın mı?
Başka yerlerde var. Fakat en güzel yer burası.
Ya bu yaptığından utanmalısın.
Bunlar senin galiba.
Sakın dokunma onlara. Çekil git buradan hemen.
Çok yoruldum, dinleneceğim biraz. Su güzel mi?
Ya sakın hayır, ben buradayken yüzemezsin.
O halde çıkman gerekecek.
Ne çıkması? Ne diyorsun sen? Nasıl çıkacağım sen oradayken?
Merak etme, sana bakacak değilim, arkamı dönerim.
Ya olmaz. Mümkün değil. Git buradan.
Ben gelirim o halde.
Tamam, çıkacağım. Arkanı dön. Sakın bakayım deme. Ya nereden çıktın sen?
Senin yüzünden kaçırdığım geyiği arıyordum. Yolum buraya düştü.
Eminim öyledir. Dönme.
Tamam.
Ya kimsin sen? Ne dolaşıyorsun etrafımda? Ne?
Senin gibi yalnız kalacak bir yer arıyordum sadece.
Başka bir yer bul kendine, burası benim.
Helena.
Adımı nereden biliyorsun?
Geçen gün çağrılarken duydum.
Hafızan avcılığından iyiymiş.
Haftaya yine burada olacağım.
Söylediğin iyi oldu. Gelmem o gün.
Validem için bir daire hazırlayın. Sarayın en güzel dairesi olsun.
Elbette şehzadem. Ne vakit gelecekler?
Muhtemelen o geldiğinde ben sefere çıkmış olacağım. Yokluğumda bir sıkıntı yaşasın istemiyorum.
Mahidevran Sultanımıza layık bir karşılama yaparız. Rahatı içinde haremi seferber edeceğim.
Âlâ.
Başka bir emriniz yoksa...
Yok, çekilebilirsin.
Elena, ne yapıyorsun sen orada? Geçsene tezgahın başına.
Geçiyorum şimdi anne.
Rita nerede? Daha gelmedi mi?
Onu bekliyorum ben de. Baba, çarşıya ne zaman gideriz?
He? Bugün olmaz, çok işim var. Niye sordun?
Alacağım şeyler var.
Elena.
Nihayet geldin. Neredesin sen?
Ancak çıkabildim evden. Dimitri kesti yolumu. Lafladık biraz.
Biliyorum ben o lafları. Dimitri, aşkım, canım. <laughs>
Kızlar, dünya kadar işimiz var. Yürüyün hadi.
Tamam anne. Ee, ne yaptınız? Dimitri nasıl?
Domuz gibi. Aklı fikri oynaştı. Ne vakit evleneceğiz diyorum. Bakıyor öyle.
Erkek değil mi? Hepsi aynı.
Hayırdır? Ne oldu?
Hiç.
Söyle söyle.
Yüzmeye gittim dün. Bir de baktım orada oturmuş beni izliyor.
Kim?
Hani nehrin orada bir avcıyla karşılaşmıştık.
Ha, şu senin yakışıklı. E ne yaptınız anlat çabuk. Yoksa beraber mi yüzdünüz?
Ne yüzmesi? Beni tanımıyorsun sanki. Kovdum gitti.
Ay yazık Elena. Neden kovdun?
Ne yapacaktım Rita?
Ay ne bileyim ben. Konuşsaydın en azından. Kimmiş? Nereden gelmiş? Ne istiyormuş?
Kovdum da gitmedi ki. Yanıma gelmeye kalktı. Mecbur çıktım sudan.
O da senin güzelliğini görünce düşüp bayıldı eve.
Üf, sana da hiçbir şey anlatılmıyor.
E, tamam tamam sustum. Ee?
Neyse ki düzgün oğlanmış. İlişmedi bana. Arkasını döndü, ben de giyinir giyinmez kaçtım.
İyi halt ettin. Ne demeye kaçıyorsun? Nasıl göreceğim bir daha?
Haftaya yine burada olacağım dedi.
Ha, belli, hoşlanmış senden. Sen ne cevap verdin?
Söylediğin iyi oldu. O gün gelmem dedim.
Gideriz gideriz.
Çok meraklıysan sen git.
Ay giderim valla. Dimitri'den de hayır yok zaten. <laughs>
Sen hep yalnız mı dolaşırsın?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır. Bu kez kader bizi yan yana getirdi.
Kader mi?
Kader? İnanmaz mısın?
İnanırım da sana inanmıyorum. Babam içeride, çıkar şimdi, görmesin seni.
Gelecek misin?
Nereye?
Daha önce buluştuğumuz yere.
Seninle hiç buluşmadım ki ben.
O halde ilk kez buluşuruz. Hem bende sana ait bir şey var. Onu veririm.
Neymiş o?
Gelirsen görürsün.
Babam çıktı.
Bekleyeceğim.
E hadi kızım gidelim geç olmadan.
Beni münasip bir yerde bekleyin.
Şehzadem.
Bekleyin dedim.
Nasıl yani? Senin için mi dövüştü?
Evet. Bir anda oldu her şey. Üstelik benim için hiç korkmadan atildi.
Helena, bence bu adamın kalbi artık senin için çarpıyor.
Öyle mi dersin?
He aynen öyle. Yoksa niye ölümü göze alsın ki senin için? Peki sen ne hissediyorsun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Bilmiyorum işte. Daha önce hiç böyle hissetmedim. Onu düşünürken kalbim yerinden fırlayacak gibi oluyor. Nefesim kesiliyor. Böyle bir şey mi aşk?
Hiç kuşkun olmasın.
Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim.
Delirdin mi sen? Her an babam gelebilir.
Siz atınıza bakın. Ben ön bahçede beklerim.
Rita.
Bir gelen olursa ses ederim.
Ne zamandır buradasın?
Söylediklerini duyacak kadar.
Üzerine alınma o lafları. Bir başkası için söyledim ben onları.
Kim bu talihli adam? Onun yerinde olmayı çok isterdim. Yoksa şu tüccar mı?
Şeytan görsün yüzünü. Ayrıca hiç hatırlatma o hadiseyi. Senin yüzünden evden dahi çıkmam yasaklandı.
Kim yasakladı?
Kim olacak babam? O dövdüğün tüccar gelip anlattı her şeyi. Babam çok kızdı.
İstersen babanla konuşabilirim.
Canına mı susadın sen? Öldürür seni. Hemen git buradan.
Gidiyorum zaten. O yüzden geldim. Sana veda etmek istedim.
Nasıl? Nereye?
Sefer emri geldi. Doğuya gidiyorum. Uzun bir müddet burada olamayacağım.
Öyle mi? Desene kurtuluyorum senden.
Helena, baban geliyor.
Çabuk git buradan.
Beni bekle. Mutlaka döneceğim.
Tamam, git hadi.